Selam arkadaşlar. Bugün sizinle soloda Eudora oynayacağım.
Alanına ulaşacak. Ve geç.
Mid'de. Rakipte hep ani hasar var. Gusion var, Moskov var, Selena var. O yüzden çektim Eudora'ya. Yani pusarak oynayacağız. Gusion'u düşürmem lazım.
Dünyayı değiştirmek istiyorsan
İtmedi mi? Benle birlikte it de.
geri çekil.
Hemen hızlıca gang atalım. Geliyorum. Gördüm onu.
İlk kan. Saldır. Anlaşıldı.
Sıkıştır. Selena şey deneyecek. Tamam, güzel. Güzel. Çok iyi başladık. Ee, buraya ne alsam, ne alsam, ne alsam. Bir risk alsam mı ya? Gök kıranla başlıyorum. Risk alacağım. Gök kıranla başlayacağım. Geliyorum. Gördüm. Harika. Güzel. Sıçramızı kullandık ama Moskov düşsün. Sıçramızı toparlarız. Gelir. Süresi gelir, dolar. Yaklaşırsa atacağım skillime. Aynen. Oo, yakalanabiliriz. Akai gör beni. Akai. Akai artık.
İçmek ister misin?
Güzel. Aldık onu Julian. Ah be. Ucundan tuttu Julian, bir saniye erken de önümü kapatsa. Neyse, olsun. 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 Sıkıntı yok.
Görelim.
Güzel. Gusion da düştü. Kaplumbağayı alın hemen. Moskova bir kere daha düştü. Çok iyi başladık maça. Takır tukur dönüyor oyun. Takım da iyi oynuyor.
Kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Hmm, tutsaydım ölürdü. Tutamadım. Sıkıntı yok. Ve şurayı itip aşağı gitmem lazım da. Yani kaplumbağa tarafına. Minyonları bırakmak istemiyorum. Zaten
Düşman kaplumbağayı katletti.
aldınız onu.
Düşman katledildi.
Bunu da alırız. Devam. Devam devam devam. Stun'ı attım. Güzel. Pozisyona dikkat. Evet. Harikasın Akai. Julian. Bana kaç. Ah be. Gök kıranı bitirip alsaydım keşke. Hemen kristale yöneliyorum. Yüksek hasar lazım bana. Bol bol yüksek hasar lazım.
Hmm.
Sen büyüyü kontrol et.
Kalkan bastı. Alırlar ama onu. Gel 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 gel. Ah, yetişemedim be. Neyse. Bir base'imizi atalım. Hem mana lazım. Skorumuz çok iyi. E, deminden beri video çekmeye çalışıyorum iki maçtır. İki maçtır da tanımadığım bir adam oyunuma geliyor. X P koridorunda bronz alıyor. Birinde M V P, birinde altın aldım. Yani elimden geleni yapıyorum ama kazanmak biraz zor soloda. Yani en az trio girmek gerekiyor ki güvendiğin, bildiğin adamlarla rahat rahat oyun kazanasın. Şu Moskova'yı bir ziyaret edelim tekrardan. Hmm.
Savaş alanında karşı taraf.
Ah be, Gökkıran aldık, Gökkıran biriktiremiyoruz. Onu ben her türlü teklerdim. Ya Gusu bak Gusu, Gusu için Eudora birebir çözüm. Şurayı açalım. Selena orada gördüm. Şapkayı şöyle tutturmasın diye şunların <laughs> arkasına geçeyim. Böceğini tutturmasın. Akai Franco'yu da alıyor. Yetişebilirsek ölür. Yetişemedik mi? <laughs> Akai tek başına kesti. Yuzong geliyor. Şu an sıçram yok. Dikkatli oynamam lazım. Yuzong'u göremedim. Kaç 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 kaç. Bana oynayacak. Yani tek hedefi benim şu an. Tam e, yapacak bir şey yok. Sıçram yoktu. Olsun, sorun değil. Takım zaten onu kesti. Oo. Güzel. Granger ama Granger da yakalandı. Şu an sıkıntıdayız. Kötü attı ultiyi. Neyse, sıkıntı değil. Geliyorum. Ultim var. Yine bir sıçra ulti yaparım. Bana gel, bana gel. Oğlum. Kaplumbağayı da aldım. <laughs> Franco'yu da aldım. Şunu da alırım. Getir getir getir, hızlı doldur.
Sınırlayan şey büyünün kendi
Bırak bırak. Güzel. Gök kıranda kaldı. Güzel oynadık. Ah be, ultiyi açamadım. Şeyi basacağım diye. Akai'ye yardım edeceğim diye.
Geliyorum. Sıçrayla, sıçra ultiyle çaldık. Güzel oldu. Kaplumbağaya çaldım. Franco'yu aldım. Peşine de yeter mi hasarım? Ya. Ne almış?
Şey büyünün onu kullanma
Athena ile başlamış. Bakmadık. Olsun. Denedim. Belki Ayaz'la falan başlamıştır diye. Ayaz'la baş, başlasaydı yani birazcık hasar atardım ona. Güzel. Gusto düştü yine. Altında ne durumdayız? Oo. Güzeldi, güzeldi. Güzeldi. Stunladım onu, stunladım onu. Şurada stunladım. Yani benim hata. Bu sefer benim hata. Yani çalıya pusu atmaya girecektim ama. Güzel. Granger. Onu da alırsınız. Adamlar bana pusu atmış. Problem değil. Yazıları hiç okumuyorum. Ya zaten sürekli konuştuğum için bu maç saf girilebilirdi ama yani sıçra çok işime yaradı. Kaplumbağa çalmamı sağladı. Bana gel. Sıçram olsa şu an bu da öldü de. Julian zıplat. Güzel. Çalmaya çalışacaktım da çalamadım. Biraz geri duracağım. Franco sıçra ulti yapabilir. Şu minyonları bir toplayalım. Ne veriyorsun? Ver. Akıllı asayı ver. Peşine de bir tane adalet yapmam lazım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şuraya pusu atabilir miyiz? Bir bakacağım.
Ben kim olduğumu ve sen de yakında öğreneceksin.
Ben şu an oğlum dikkatli oynamam lazım.
Son gülen kim olacak görelim.
Stunladım ama yani birini alabilirim oradan. Belliydi zaten onu yapacağım. Güzel. Sıçramızı iyi değerlendirdik. Üstüme atlayacaktı o. Geri vites yapamaz.
Hazır değil. Kuleniz yıkıldı.
Basalım basalım basalım. Yani en azından Moskova alırız en kötü. Şu taraftan sıkıştıracağım. Tamam, Moskova düştü. Hiç kilo odaklanmadım. Minyonları alayım diye. Gusson nereye gidiyor? Öldün. Yapacak bir şey yok.
Bir yere pusmam lazım. Şunu ben sal, salar mısın? Salmazsın.
Büyüyü kontrol et.
Yani parlayan asa da lazım takıma gibi ama güzel hasar vurdum. <laughs> Bir, birinci şekilde yüzde yirmiye yakın hasar attım.
Ve sen de yakında öğreneceksin.
Kuleye oyna. Aa. Ya bu, bu adam benim belam oldu ya. Ulti atabiliyor mu? Ultisi yok ki. Olsun, güzel. Elinize sağlık. Oyunu çok güzel domine ettik. Bitir bitir. Kalbimizi atalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takımın da eline koluna sağlık. Yani Gulçon'u, Selena'yı, Eudora tekliyor ve bitiriyor. İkinci maça da Granger'a atarım büyük ihtimalle. İzlerseniz sevinirim. Ya kaybettim ama maç çok zevkliydi. Yani.
Düşmanlar beş saniye
Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
ez ve geç.
Benim adım Siddhartha. Gerçek ismim Emre. Solodayız. Bakalım bugün başımıza neler gelecek.
Zamanı.
Granger oynayacağım. Karşımda Moskova var. Yani rakipteki en iyi oyuncu o gibi gözüküyor.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Zorlu bir mücadele olacak. Yani botu bitireceğim. Rakipte tank olarak Johnson var. Mid'de Vexana var.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Zorlu bir koridor. Bol gank yer. Hmm. İşi biliyor. Sektiriyor. Maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni atıp yorum atarsanız çok sevinirim.
Ses tellerin kemanımın telleri oldu.
İlhamı var. Birazcık geri duracağım. Rakibi de görmüyorum. O yüzden biraz safe kalmayı tercih edeceğim.
Onlar için saati yazacağım.
Şu an Johnson'ın görüşünü alamadım daha. Yok yok yok. O sana yar olmaz. Johnson orada, evet.
Uyumsuz bir akor.
Hmm. Ha, büyük ihtimalle Johnson orada. O yüzden açılmayacağım.
Hedef görünürde.
Nolan geldi ama açılmadığım için gang atamadı. Bekleyeceğim. Acelem yok. Şu an Johnson'ı görmüyorum. Koridoru itmiyor. Akıllılık yapıyor.
Sanatıma şahit ol.
Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı. Düşman ikide iki
Gitti. Yapacak bir şey yok. Hmm. Bizim takım orada düştü.
Ben asla ıskalamam.
Alfa Sur verdi şimdiden. E yani rakip ormana basmasaydınız. Ben biraz çıkayım.
Sadece kendim için savaşırım.
Johnson'ı görmek lazım. Yani Gökkıran bu maç yapmak istemiyorum.
Başkası için değil.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Tara hiç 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 devam etmeyeceğim. Johnson hala geziyor.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi. Saldır!
Güzel. Bekledik.
Kıyamet senfonisi.
Hmm. Tamam olsun. Kill vermedik. Kill vermedik. Bu çok güzel bir şey. Şu an görüş vermeyeceğim.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Yok yok. Görüş vermeyeceğim. Araba çarpana kadar bir yere. Oraya gitti ama.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel bir gank. Ölme orada. Ölme orada.
Kıyamet senfonisi.
Hmm. Yani. Bana oynuyorlar ama ben de savunuyorum savunabileceğim kadar.
Bir ölüm sanatı yazacağım.
Oh, güzel yakaladı. Ama çıkarım.
Düşman ezip geçiyor. Düşman katledildi.
En az sanatın kadar mükemmel.
Güzel. Bir Midas almam gerekiyor bu maç.
Hedef görünümde.
İkide iki. Buraya kadar.
Hmm.
Toplan.
Ben bir can doldurmaya çıkayım. Yani güzel baskıları savuşturduk. Teşekkür ederim takımdan. Özel C Y C ve Franco'ya. Daha Alfa bana hiç gank gelmedi. Nolan iki kere geldi. Ormanımızdan gank göremedik ama e, diğer takım üyelerim.
Ne müzikal bir ölüm kıyamet senfonisi.
Oo kötü. Şöyle
Ş S L.
ultileri tutturamadık ama olsun.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi.
Ah, ota bastım ya. Tüh. Sağlık olsun.
Sanatıma şahit ol.
Vexana'yı belki alabilirdim ama yani o an oto basmak zorunda kaldım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Ben azıcık gerçekçi olalım, çekindim, korktum diyebiliriz. Bazen doğruları söylemek gerekiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Kıyamet senfonisi.
Saldır! Düşman katledildi.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan Kıyamet Senfonisi.
Düşman katledildi. Saldır!
Güzel.
Kuleniz
Adamsın C Y C. Çık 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 çık. Ama minyonlarımı alma daha kral ya. Ben neyden kasacağım? Tam çok güzel bir şey yaptın. Teşekkür ederim. Ha, hatta şunu da atayım.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim
Teşekkür ederim. Çok güzel destekledin beni. Johnson aşağıdan yola çıktı. O yüzden burayı rahatlıkla açacağım.
Kule yıktı.
Gerisini minyonlar tamamlar.
Ben asla tamam.
Şurayı alırsam.
Bak butonu sevdim işte.
Altında ne durumdayız? İyiyiz. Bayağı bir iyi.
Düşman kana doymuyor.
Şuraya bir desteklemeye gideyim artık.
Buraya kadar. Düşman aman vermiyor.
Oyun oyna.
Katlettin.
Güzel.
Saldır!
Sadece kendim için savaşırım.
Zorlu bir mücadele.
Değil.
Yani minyonu alacağım.
Kıyamet Senfonisi.
Canı bayağı beyaz. Koridoruma döneyim. Kulem düşmesin. Yetişebilirsem.
Ses tellerin kemanımın telleri olacak.
Johnson kule altı çarpabilir. O yüzden bir geri duracağım.
Uyumsuz bir akor.
Ah be. Hay şansına tüküreyim ya. Enerjim bitti. Base atmadım. Sağlık olsun. Koridoru kazandık. Franco'ya çöktü de. Franco oraya da öyle girilmez ki. Kral. Ben bir saattir şuraya yetişebilirsek.
Düşman katledildi. Düşman destan yazıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Enerji. Hadi be enerji. Hadi be enerji.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Katledildin.
Nolan'ı gördüm. Onu da gördüm.
Sanatım.
Ah. <laughs> Yani çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Olacağı buydu. Yani
Lord'da toplan.
çok hareketli bir maç. Çok zevkli.
Düşman Lord'u katletti.
Ama yani bir iki item sonra Lord, aa, Lord'u verdik tabii, bu kötü oldu. Enerjim yetmiyor. Base atmadım hiç. Ama Franco erken attın. Hadi Badank.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Hadi. Ah be. Kötü. Takımı destekleyeceğim. Yani kuleyi satabilirim bu yüzden ama
Kıyamet senfonisi.
kulem bitti. Yapacak bir şey yok.
Sanatıma şahit ol.
Kuleniz
Lord geliyor. Lord'u bir deplememiz lazım.
Kuleniz saldırı altında.
İkinci kuleyi de açıyor ama ya. Oo.
Kuleniz yıkıldı.
En az sanatım kadar mükemmel.
Ver umutsuzluğu.
Geri çekil.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Çıkın orada.
Düşman ikide iki attı.
Abi kastırmayın şunları daha ya.
Kuleniz saldırı altında.
Bestelerim ormanımın telleri olacak. Kıyamet senfonisi.
Kuleniz yıkıldı.
Ama yani tamam, Alfa kötü oynuyor olabilir belki ama şu an Lord vardı.
Müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Lord'u almamız gerekiyordu. Lord'u aldık doğal olarak. Ya oğlum sal daha, sal daha. Yani buraya doğa yapsam mı yapmasam mı? Moskova var. Yavaşlattım.
Düşman katledildi.
Kıyamet senfonisi.
Düşman katledildi.
Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Çok güzel. Ya Alfa gör daha şurayı, gör daha Alfa ya. Boş boş geziyorsun yukarıda ya. Biz burada. Ya adamlar dediği kadar da var yani şu Alfa.
Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Ciğerimiz söküldü burada, gelmiyor.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Şu kırmızıyı alacağım. İhtiyacı yok. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Yani bayağı bir elimden geleni yaptım.
Hedef görünürde.
Ama çıkın oradan. Eksiksiniz. Alfa Moskov'u kesemiyor. Ya her yerden kill veriyoruz ya.
Yaralamam.
E ben ölmemek için her şeyi yapıyorum.
Geri çekil.
Hı. Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım. Kıyamet Senfonisi.
Düşman destan yazıyor. Düşman lordu katledildi. Geri çekil.
Kıyamet Senfonisi.
Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Sanatıma şahit ol.
Of, Lord'u çalamadı. Moskov'da kaldı. Bir de düzgün çarp atamadı. Ya Lord öncesi ormanın ölmesi çok saçma ya. Ya şurada bir orman şurada ölmez.
Üst kuleniz saldırı altında.
Mid'e gideceğim.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Şu midi minyonunu itelim ki Lord geldiğinde Lord'u rahat karşılayalım.
Toplan.
Şu an Johnson büyük ihtimalle Lord altı çarpmayı düşünüyor. Şuraya bir bakalım.
Kıyamet Senfonisi.
Evet. Ya sen akıllısın bir tek.
Kıyamet Senfonisi.
Ah be ya. O kadar dikkatli oynadım oynadım.
Saksafonu sevdim.
Ulan Moskova güzel oynadı.
Düşman ikide iki.
Ya dedim ya, rakip de en iyi oyunculardan biri Moskova. Skoru kötü olsa da oyunu verdik. Savunamaz ki. Minyon doğdu ama. Ya Alfa ne kadar kötü.